Günaydın. Black Mesa Ulaşım Sistemi'ne hoş geldin. Bu otomatik tren, Black Mesa araştırma çalışanının güvenliği ve rahatlığı için sağlanmıştır. Saat sabah 8:47. Yüzey sıcaklığı 34 derece. Gün içinde azami 41 derecelik bir sıcaklık olacağı tahmin edilmektedir. Black Mesa yerleşkesi daima 20 derece sıcaklıkta tutulacak şekilde donatılmıştır. Bu tren 3. kat yatakhanelerinden gelip Sektör C test laboratuvarları ve denetim ünitelerine gitmektedir. Eğer Sektör C'nin ilerisindeki yüksek güvenlikli bir yere gitmek istiyorsanız, alan 9'daki ana ulaşım merkezine dönüp bir yüksek güvenlik trenine bininiz. Henüz kimlik belgenizi göz tarama sistemine kaydettirmediyseniz, ulaşım sisteminin yüksek güvenlikli bölümüne geçmeden önce Black Mesa çalışanına başvurarak kayıt işlemlerinizi tamamlayınız. Black Mesa yerleşkesi içerisinde sürekli olarak yüksek derece zehirli maddeler kullanıldığından, ulaşım sistemi içerisinde sigara içmek, yiyecek ve içecek tüketmek yasaktır. Lütfen trenin dış tarafına uzanmayınız. Tren istasyon platformuna yanaşıp tamamen durana kadar kesinlikle kapıları açmayınız. Acil bir durumda yolcuların yerlerinde kalmaları ve verilecek talimatlara uymaları gerekmektedir. Trenin boşaltılmasının gerektiği durumlarda öncelik engelli çalışana aittir. Lütfen elektrikli ray hattından uzak durunuz ve yardım ekibi ulaşana kadar bir acil durum istasyonuna ilerleyiniz.
Hatırlatma. Black Mesa Tehlike Kursu Dekatlonu bu akşam 3. kat tesiste gerçekleştirilecektir. Yüksek güvenlik çalışanı yarı finalleri ayrı bir yayın frekansından sunulacaktır. Unutmayın, sağlığınız başka canların sağlığı için de gereklidir. Black Mesa takımına değerli katkılarda bulunacağını düşündüğünüz bir arkadaşınız varsa, malzeme taşınması ve düşük seviyeli güvenlik bölümlerinde iş fırsatları devam etmekte. Lütfen ayrıntılı bilgi için bir Black Mesa çalışanına danışın. Eğer teorik fizik, biyoteknoloji ya da yüksek teknik disiplin geçmişi bulunan bir tanıdığınız varsa lütfen sivil işe alım ekibimizle görüşün. Black Mesa tesisi herkese eşit şans veren bir tesistir. Black Mesa çalışanlarına hatırlatma. Düzenli ışınım ve zararlı madde taraması Black Mesa araştırma tesisi içerisindeki devamlılığınız açısından zorunludur. Önceden planlanmış bir idrar tahlili ya da ışınım denetimi eksikliği derhal cezalandırılacaktır. Eğer görevleriniz sırasında ışınıma ya da diğer zararlı maddelere maruz kaldığınızı düşünüyorsanız acilen ışınım güvenlik amirinize danışınız. Güvenli çalışın, uyanık olun, geleceğiniz buna bağlı. Şu anda Sektör C test laboratuvarları ve kontrol tesislerine varıyoruz. Lütfen otomatik kapının gerisinde durun ve güvenlik görevlisinin kimlik bilgilerinizi onaylamasını bekleyin. Trenden ayrılmadan önce lütfen kişisel eşyalarınızı denetleyin. Teşekkür eder, güvenli ve verimli bir gün geçirmenizi dileriz.
Günaydın Bay Freeman. Görünüşe bakılırsa geciktiniz. Üzgünüm efendim. Bölgemde beklemem gerekiyor.
Merhaba Bay Freeman. Sizin için birkaç iletim vardı fakat yaklaşık 20 dakika önce sistem çöktü ve hala dosyalarıma ulaşmaya çalışıyorum. Başka gün aynı terane. Ayrıca deney odasında bir takım sıkıntılar vardı ama sanırım hepsi giderildi. Bana koruyucu giysinizi giyer giymez oraya gitmenizi söylememi tembihlediler.
Çekil oradan Freeman. Önemli bir mesaj bekliyorum. Hepsi teorik sınırlar içinde. Senin yarım saat önce test odasında olman gerekmiyor muydu? Merhaba. Test bittikten sonra konuşuruz Freeman. Freeman?
HEV Mark 4 koruma sistemine hoş geldiniz. Bu sistem tehlikeli koşullarda kullanılmak için üretildi.
O sızıntıyı raporlamayı unutmamalıyım.
Yüksek etkili reaktif zırh aktif. Atmosferik çevreleme sensörleri aktif.
Selamlar. Üzgünüm Gordon. Şu anda oldukça meşgulüm.
Hayati istatistik izleme aktif. Otomatik tıbbi sistem çalışıyor.
Çok tuhaf.
Defansif silah seçim sistemi aktif. Cephane seviyesi izleme aktif. İletişim arayüzü çevrim dışı.
Devam edin efendim. Anlaşılan bugünün şanslısı sizsiniz.
Güvenli bir gün geçirmeniz dileğiyle.
Ne haber?
Dondurulan güvenlik ekibi, saat 11'de rapor verin lütfen.
Seni görmek güzel. Aa, merhaba Gordon Freeman.
Bunu sonra yapabilir miyiz?
Esenlikler. Aa Gordon, demek gelebildin. Numuneyi az önce test odasına gönderdik.
Antikütle spektrometresini %105'e çıkarttık. Biraz kumar olacak ama ekstra çözünürlüğe ihtiyacımız var.
Yönetici bugünkü numunenin kesin bir analizini elde etmemizin çok önemli olduğunu söyledi. Sanırım bunu elde etmek için bir hayli çaba sarf ettim.
Giriş reddedildi.
Seni bekliyorlar Gordon. Test odasında. Çabuk! Durum kritikleşmek üzere.
Ekipmanlarımıza derhal
Aslında böyle olmadı.
Korkarım bugün sıradan analiz işleminin biraz dışına çıkacağız Gordon.
Evet ama iyi bir sebeple. Bu bizim için bulunamaz bir fırsat. Bu şimdiye kadar gördüğümüz en saf örnek.
Ve muhtemelen en dengesizi.
Hayır, sıradan ekleme yöntemini izlediğimiz sürece her şey yolunda.
Bunu nasıl söyleyebilirsin bilmiyorum. Gerçi bir rezonans çağlayanı senaryosu olasılığının aşırı derecede olasılık dışı olduğunu...
Gordon'ın bunları duymasına gerek yok. O zaten iyi eğitim almış bir profesyonel. Yöneticiye hiçbir şeyin ters gitmeyeceği güvencesini verdik.
Ha, evet, haklısın. Gordon, sana güvenimiz tam.
Pekala, hadi artık onu içeri alalım.
Deneme, deneme. Her şey yolunda gibi görünüyor. Pekala Gordon, giysin deney sırasında seni rahat tutacaktır. Numune birazdan sana ulaştırılacak. Eğer yukarı sır manipülatörleri çalıştırırsan bu sayede antikütle spektrometresini %80'e getirebilir ve taşıyıcı gelene kadar o seviyede tutabiliriz. Gayet güzel. Bundan sonrasını biz devralıyoruz. Birinci kademe yayıncılara güç veriliyor. 3, 2, 1. Öngörülebilir faz dizimleri gözlemliyorum.
İkinci kademe yayıncılar devreye girmek üzere. Gordon, sistem bu seviyede ne kadar kalabilir ya da okuma işlemi ne kadar sürer kestiremiyorum. Lütfen olabildiğince hızlı çalış. Üst geçiş kapasitörleri %105. Aa, muhtemelen bir sorun değildir. Muhtemelen ama ufak uyuşmazlıklar görüyor. Aa, hayır, tamam. Tekrar kabul edilebilir seviyeye geri döndü. Devam ediliyor. Az önce numunenin hazır olduğu konusunda bilgilendirildim Gordon. Her an sana doğru yola çıkmış olabilir. Numune için taşıma sistemine göz at. Gordon, ışınlardan uzaklaş. Kapatılıyor. No, kapatmaya çalışıyorum. Kapanmıyor. Olmuyor, kapanmıyor. Kapanmıyor.
This is personal.
Neden dinlemediler? Onları uyarmadım. Bırak bir tane yaratmayı, bir detonans yarayanı göreceğimi hayal bile edemezdim.
Gordon, hayattasın. O giysi için Tanrı'ya şükürler olsun. Arkadaşımı hareket ettirmeye korkuyorum ve bütün telefonlarımız kesildi. Lütfen, elinden geldiğince hızlı bir şekilde yüzeye çık ve burada zor durumda olduğumuzu birilerine haber ver. Göz taramasından geçebilmen için bana ihtiyacın olacak. Eminim ki bilim ekibinin geri kalanı da sana yardımcı olmaktan memnuniyet duyar.
Böyle şeylerin mümkün olabileceğini asla tahmin etmemiştim. Evet. Sana ağrıyı yatıştıracak bir şeyler verebilirim. Seni yavaşlatıyorum, değil mi?
Giriş reddedildi.
Peki. Acil şekilde tıbbi müdahale ihtiyacım var gibi görünüyor Freeman. Bu sefer de bu izin ver de yaranı iyileştireyim. Bunların hepsini zaten söylemiştim. Hepsini. Bekliyorum.
Giriş reddedildi.
Evet, hadi gidelim.